doksan saat süren grafik tasarım eğitim programı e, sıfırdan başlar. Yani hiç bilmiyor olarak kabul ediliyorsunuz. Öncelikli olarak görsel tasarım ilkeleriyle başlıyoruz. Yani renk, boyut, doku, hizalama, bütünlük, denge gibi unsurları göz önünde bulundurarak bir tasarım nasıl yapılır bunu öğrenerek başlıyoruz. Burayı tamamladıktan sonra dünyada en çok kullanılan grafik tasarım programı olan Photoshop'la başlıyoruz. Photoshop bitmap tabanlı bir grafik tasarım programıdır. Yani gerçek resimler üzerinde rötuşlama işlemleri yapabileceğiniz, iki ya da üç resmi birleştirebileceğiniz ve buradan bir kompozisyon elde edebileceğiniz bir geniş çaplı bir grafik tasarım programıdır. Dolayısıyla bu Photoshop tarafında öncelikle arayüzünü tanıyacağız. Tools panelini göreceğiz. Properties Inspector panelini göreceğiz. Menü yapılarını öğreneceğiz. Ve burada bazı kompozisyon çalışmaları gerçekleştirmenizi bekleyeceğiz. Burada genellikle bir film afişi olabilir. Veya bir bir görsel materyal olabilir. Sosyal medya tarafında kullanılabilecek bir materyal olabilir. Bu tarz bir uygulamaları detay çalışmalarıyla beraber öğrenmiş olacağız. Burayı hallettikten sonra CorelDRAW programına geçiyoruz. CorelDRAW vektörel tabanlı bir çizim programıdır ve genellikle matbaalar daha çok kullanır CorelDRAW programını. Corel'de bir biz e, kartvizit çalışması nasıl yapılır? Bir logo çalışmasını yapmayı e, detaylı bir şekilde öğreneceğiz. E, ve yaptığınız logoyu kartvizit üzerine basıp veya bir broşür çalışması da olabilir burada. Çünkü matbaalardan çıkacak. Çünkü burada kırpma paylarını falan da öğreniyor olmanız lazım. Çünkü matbaaya iş göndereceksiniz. Hani sadece bilgisayar ortamında tasarımı yaptık bitti değil. Bunun post prodüksiyon tarafını da halledip matbaaya gönderdiğinizde herhangi bir işleme tabi tutmadan doğrudan baskıyı alabilir hale getirmemiz gerekecek. Burada tabii renk modlarına da girmemiz lazım. Mesela eğer dijital bir platforma ürün geliştirecekseniz orada R G B renk modunu kullanmanız lazım. Ama bir baskıya yönelik işlem yapacaksanız C M Y K'yı kullanacaksınız doğal olarak. Dolayısıyla bütün bu renk bilgilerinden tutun CorelDRAW'u en ince ayrıntısına kadar burada öğrenmiş olacaksınız. Burayı bitirdikten sonra İllustrator programına geçeceğiz. İllustrator efekt özellikleri çok daha gelişmiş bir vektörel tabanlı çizim programı, CorelDRAW gibi. Bu genellikle reklam ajansları tarafından kullanılıyor ve sosyal medya gibi veya farklı dijital platformlara içerik üretebilmek adına kullanılan bir program. Gelişmiş efekt özelliklerinden dolayı gerçek resimler üzerinde veya illüstrasyon çalışmalarında çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir program. Bunun da en ince ayrıntılarıyla bu kurs programı içerisinde öğrenmiş oluyorsunuz.
En sonunda InDesign programına geçiyoruz. InDesign biraz daha yayın evlerinin, gazetelerin, dergilerin kullandığı bir program. Burada da Corel'de, Photoshop'ta veya Illustrator'da yapmış olduğunuz o görsel materyalleri InDesign programı içerisinde import edip yazılarını da bunu InDesign programını kullanarak oluşturmak ve burada master page kavramını ön plana çıkartıp, hani birden fazla yazar olabilir çünkü bir gazeteyi düşünün. Bu yazarlar yazılarını yazacaklar ve bu işin editoryal tarafını da siz diğer görsel programları da kullanarak resimlerle yazıları, yani mizanpaj tasarımlarında, tipografik tasarımları da yapabilir hale gelmiş olacağız ve çok sayfalı ürünler ortaya çıkartma işidir aslında InDesign. Dolayısıyla bir gazete, bir dergi, bir kitap çıkartma noktasında da çok ciddi size katkılar sağlayacaktır.